Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir duyuru, yepyeni bir sizden, yine sizden istek videosuyla <laughs> karşınızdayım arkadaşlar. Sizden ne isteyeceğim biliyor musunuz? Biliyorsunuz şimdi şöyle yeni kariyer yaptığımız zaman şurada en altta meydan oku diye bir mod var bu oyunda. Bilmiyorum kaç kişiniz oynadı aranızda. Şunu okuduğum zaman şöyle göstereyim size arkadaşlar size. Size şöyle 2, 4, 6, 7 tane seçenek veriyor. Hani bunlardan bir tanesi mesela ne diyor? Takımın henüz sezon ortasında olmasına rağmen kümede kalma savaşı veriyor. Dizginleri, yani kulübün başına geçerek takımı küme düşmekten kurtarabilecek misin? Yani sana meydan okuyor. Sen diyor yarım sezonda bu takımı küme düşmekten kurtarabilir misin? Sen evet arkadaşım ben kurtarırım dersen gel diyor. İkinci meydan okuma, takımın diyor adeta revire dönmüş. İlk 11'de kilit oyuncuların ancak koltuk değneği. Yönetimin ligdeki beklentilerini karşılayabilecek misin? Üçüncü meydan okuma, takım şampiyonluk yolunda ligde yenilgisiz bir şekilde ilerliyor. Sezonu namağlup bitirmeyi başarıp tarihe adını altın harflerle kazıyabilecek misin? Üçüncü şeyimiz bu. Neyimiz? Meydan okumamız diyeyim. Bu arada arkadaşlar zorluğunu da seçebiliyorsunuz buradan. Mesela burada bir de bu meydan okumanın süreleri de var. Bakın mesela ilk olan ortaymış. İkincisi de orta. Üçüncüsü kısa. Büyük ihtimal 3-4 maç falan yapıyorsun bunda herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Bu uzunmuş. Mesela ne diyor? Birkaç pırıl pırıl, pırıl gencecik oyuncu kendilerini göstererek az takıma yükselme başarısı göstermiş. Takımın iskeletini bu genç oyunculardan oluşturarak başarılı olabilecek misin? Yani takımına oldukça genç futbolculardan bir takım kuracak sana oyun. Bunlarla bu takımın iskeletini, ana kemiğini oluşturarak başarılı olmaya çalışacaksın diyor. Böyle bir meydan ve herhangi bir takımın başına geçtiğimiz zaman takımdaki bazı as oyuncular isyan bayrağını seçmiş. Yani ben takımın başına geçtiğim için oyuncuların egosuyla nasıl başa çıkacaksın? Bu ortamda yönetim beklentilerini karşılayıp sezonu kovulmadan tamamlayabilecek misin? Bu da iyi bir meydan okuma. Kurtlar Sofrası. Ülkesinin en üst liginde oynama fırsatı verilen takımınızla kurtlara yem olmamayı başarabilecek misiniz? 6. meydan okuma buydu. Süresi uzunmuş bunun da arkadaşlar. Ve mali kriz 7. meydan okuma. Kulübün mali sıkıntılar yaşıyor. Kulübün borçlarını ve maaş bütçelerini azaltmaya çalışırken aynı zamanda sportif başarı elde edecek yetenekli misin? Oo, çok tehlikeli bir söz. Evet arkadaşlar, elimizde böyle bir 7 tane meydan okuma var.
Ne dersiniz? İsterseniz kanalımıza bir de böyle bir meydan okuma diye bir şey yapalım mı? Eğer yapmamı isterseniz bunlardan hangisini yapalım? Karar sizin. Kurtarıcı mı? Sakatlık krizi mi? Yenilmezler mi? Çoluk çocukta bir şey <laughs> kazanamazsın mı? İstenmeyen adam mı? Kurtlar sofrası mı? Mali kriz mi? Bu modlardan eğer bir tanesini yapmamı isterseniz lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yani belirtirseniz beni mutlu edersiniz. Kanalımıza abone değilseniz lütfen sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın. Ne diyorum, her videonun sonunda olduğu gibi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.